Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Instagram'da takipçinizi nasıl arttırabilirsiniz onu göstereceğim. Böyle her sayfa yenilediğinizde takipçi gelecek. Yani çok fazla hesabınızı büyütebilirsiniz. Hatta aktif kitle, çekiliş takipçisi falan filan da alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir sayfanız varsa, atıyorum işte 10 binlik bir mizah sayfanız varsa diyelim. İşte çekiliş takipçisi alarak kitlenizi daha da arttırabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi Instagram'dan bir çıkıyoruz. Tarayıcımıza geliyoruz ve anabayiniz.com yazıyoruz arkadaşlar. Açıklamada da zaten linki var. Geldiğinizde burada şey var, şöyle göstereyim. Kayıt ol var öncelikle. Bir kayıt olun, şöyle göstereyim. Kullanıcı adı, e-mail, telefon numarası ve parola. Burada Instagram'la alakası şekilde bir tane hesap oluşturacaksınız. Yani şey hesabı, anabayiniz.com hesabı. Bu arada destek şeyinde bakın, yazan şeye bakın. Tebrikler, 250 TL ve üzeri bakiye yüklemelerinde geçerli 30 TL bonus bakiye kazandınız. Arkadaşlar eğer siteye 250 lira yüklerseniz 30 lira hediye veriyor. Eğer site 250 lira yükleyip Melih'ten bilgilerden geldim derseniz, yani benim kanalımdan geldiğinizi söylerseniz size ne kadar para veriyor? Gelin hesaplayalım. %5 olarak da bir bonus veriyor. Şimdi arkadaşlar şurada 250 lira verdiniz diyelim. Siteye 250 lira yüklediniz. %5 bonus veriyor arkadaşlar. Şöyle %5 bölü 100. 12 lira 50 kuruş Melih'ten bilgilerden gittiğiniz için site size bonus veriyor. Ne kadar yüklerseniz yükleyin. 10 lira da yükleseniz %5 veriyor. 250 lira yükleseniz de %5 veriyor. Artı bir de 250 lira yükleyince 30 lira bonus veriyor arkadaşlar. Yani 42,5 lira paranız olmuş oluyor bedavadan. Şimdi 250 lira da üstüne eklersek, yani 250 lira yüklediğinizde 292 lira bakiyeniz olmuş oluyor. Ve diğer CMM panellerden çoğu şey ucuz. Yani bayağı fazla şekilde buradan faydalanabilirsiniz. Şimdi burayı kapatıyoruz ve sitemize tekrardan geri geliyoruz. Şu şekilde benim zaten hesabım var. Aşağıda değil, şöyle bir geriye bir çıkalım. Kullanıcı adı diyor. Şöyle Melih yazalım, bir girelim. Benim hesabım var zaten. Videodan önce de zaten hani geçenki videoda da bu site vardı. Harcanmış bir tutarımız var. Videodan önce ben bakiye yükledim. Videoda beklemeyelim diye. Şimdi arkadaşlar ben size sitenin çalıştığına dair kanıtlar göstereceğim. Ve sitede hangi servisleri alabilirsiniz onların önerisini yapacağım. Diğer servislere kendiniz de göz atabilirsiniz. Her şey var. Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Twitch bile var yani. İstediğiniz tüm sosyal medya ile alakalı şeyler var.
Şimdi şöyle benim favorim şunlar arkadaşlar. Takipçi yabancı gerçek yazıyor. Şöyle gösterelim. Buraya giriyorsunuz. Şöyle bir açılsın orası. Burada bakın şu şekilde anlık yazanlar var ya, mesela anlık hemen atmaya başlıyor. Yani siz siparişi girdiğinizde takipçiniz hemen başlıyor. O anlık yazanlardan alabilirsiniz. Mesela biz videoda bundan atacağız. Bu güzel atıyor. Siz isterseniz şunlardan da atabilirsiniz. Ama bir farkı yok. Sadece işte bu servisi çok kullanırsanız en fazla 7000 atıyor. Daha atmayacağı için bu servisler var. Tabii kaliteleri biraz daha yüksek ama bu servisten de kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Çok bir şey fark etmiyor. Ben videoda bundan atacağım. Siz isterseniz diğerlerinden de kullanabilirsiniz. Şöyle Türk takipçi de var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. %50 Türk takipçi var. %70 olan var. %75, %80 ve %100 Türk takipçi var. %100 Türk takipçi 28 lira 50 kuruş. Yani 30 lira kısacası. Yani 28-50 kuruş. Çok fazla alırsanız o aradaki 2,5 lira fark ediyor. İşte 28 lira bir takipçi oluyor 1000 tanesi. Bunlar 1000 tane fiyatı bu arada. Hemen başlıyormuş. En fazla 40.000 tane. Zaten size yeterli sayıda kullanıcısı varmış buranın. Bu arada şu video şeyini çok fazla oynatıyorum yani görün diye yani. Yoksa benim hiç kimseyi sinir etmek için yaptığım bir şey değil. Bazıları çok oynatıyorsun demiş. Göstermek için vallahi yapacak bir şey yok. Şu şekilde başka diğer servisleri de görebilirsiniz. Şimdi biz fazla uzatmadan takipçimizi atalım. Siz de görün. Şöyle 40.4 bin yani 40.400 40.400 çok garip bir sayı kadar takipçimiz var. Arkadaşlar bu 40.450 de olabilir. 40.499 da olabilir. Küsuratı tam 1000 ile çarpamıyoruz ama 1000 tane attığımızda genellikle 41.400'e ulaşmış olması gerekiyor. Eğer 41.300'de kalırsa benim küsuratla alakalı veya geçerse onunla alakalı tamamen. Şimdi giriyoruz buraya. Dediğim servisi seçiyorum. Şu 6 liralık olanı seçiyorum. Ve buradan şuraları okuyabilirsiniz. Benim okumama gerek yok. Zaten bildiğim şeyleri söylüyor. Link olarak kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. Şöyle. Ben de yazayım. Melih Akkuş. Şu şekilde kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. Kopyalayın. Ya direkt yazsanız da olur. Ben oraya yazmayı sevmiyorum. Miktar olarak da 1000 tane atalım videoda gösterme amaçlı. Hatta şey yapalım. 1100 tane atalım. Tam 41.500 olsun. 1100 tane bir girelim. Aynen 6 lira 60 kuruş. Sipariş vere basıyorum arkadaşlar. Sayfayı yeniliyor ve siparişiniz alındı yazıyor. Şimdi çıkıyorum. Şöyle çıkıyorum. Instagram'a geliyorum.
Hareketler bölümü. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. Bakın arkadaşlar, en son 5 saat önce takipçi gelmiş. Şu şekilde bir daha yenileyim. Şimdi gelmeye başladığı zaman ben videoyu tekrardan devam ettireceğim ki genellikle 2 dakika içerisinde geliyor zaten. Boş boş beklemeyeyim diye videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaydı yanlışlıkla kaydete bastım durdurmak yerine. Her neyse, bakın şöyle en son 13 saniye önce gelmiş. Ben size şunu göstermiştim. Bakın bu geldi, ben sayfayı birden yenileyince. Bakın bir saniye önce falan yazıyor. Bir daha yeniliyorum. Bakın şu şekilde bir daha geldi. Şöyle sürekli yenileyeceğim. Bayağı hızlı atıyor. Dediğim gibi bayağı hızlı atıyor bakın. Yani attığı takipçi şuydu, birden geldi. Bakın mesela şu attığı takipçi yeniliyorum. Bayağı aşağıya gitti yani, çok hızlı atıyor. Bakın şuraya geldi. Şimdi arkadaşlar ben buranın videosunu alacağım. Şöyle hızlandırılmış şekilde takipçimize de bir bakalım artmış mı? Aynen 300 tane gelmiş bile yani. Ben şurayı direkt hızlandırılmış şekilde videoyu alacağım. 30 saniye sürecek büyük ihtimalle. Arkada da bir tane şarkı olacak. Ondan sonra devam edeceğiz.
Yeah, money that is time and hour. Time and hours. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really safe and I ain't giving up and I ain't giving in. Do it now for the dividends, I be on the path, I just gotta get it, cause I got my mind on some bigger things. So man, I ain't gonna give in now, I just gotta live this now. I be gonna be man, I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring when I'm knocking them out, when I'm back with the wave. Cause I am just up on the journey, just know that I'm just going insane.
Evet arkadaşlar, 41.500 olduk. Yani bu ne demek? 1000 tane yok, 1100 tane geldi. 40.400'lük 41.5 olduk işte. Şu şekilde hala gelmeye devam ediyor. Ben şey demiştim işte, küsurat 50 de olabilir, 90 da olabilir. Ondan dolayı şu an küsuratı tamamlamaya çalışıyor. Yani benim takipçimin küsuratını. Belki de fazladan da atıyordur yani. Çünkü genellikle atıyor. Takipçi sayımız çok fazla olduğu için işte fazladan attığı 50-60 tane göremiyoruz ama yani fazladan da atıyor. Önceki videolarımızda da bu servisler hep fazladan düşme olasılığına karşı atıyor. Şu şekilde yani büyük ihtimalle şu an durdu veya birden bir daha gelecek ama durmuş olması gerekiyor. Aynen. Şu an durdu arkadaşlar. Şöyle gelelim. Bakın 41.600 olduk. Fazladan 100 tane attı yani veya 50 tane attı. Ama bizim sayımızı 100 arttırdı arkadaşlar. Bu şekilde yani 1100 tane aldık, 1200 tane attı servis. Baya güzel. Şöyle yenileyelim bir daha. Şöyle bir gelelim, bir daha yenileyelim. Aynen durdu. Daha gelmiyor. Bu kadar arkadaşlar. Sitenin linki açıklamada var. İsterseniz anabayiniz.com yazarak da gidebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.